Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Şunu hemen söyleyeyim, bilerek başlığa öyle yazdım. Çünkü videom izlensin diye. Ama durun, videoyu terk etmeyin. Gerçekten çekeceğim video başlıkla alakalı. Şimdi gerçekten tekrardan video üretmek beni çok mutlu ediyor. Peki bugün ne yapacağız? Bugün çok beğendiğimiz şarkıları, müzikleri, coverlarını yapacağız. Tabii bunu daha önce bir videomda yapmıştım. Seni kötüleyip kafamın içine giriyorlar ama vermiyorum prim hiçbirine. Kokunu duyunca yanıma gelip yalandan nasılsın diye soruyorlar, diyorum iyi e. Geldikleri yere gönderiyorum hep. Evet, o zamanlar daha tipsizmişim. Şimdi de tipsizim, bir şey değişmedi. Şimdi herkes şarkı söylemeyi çok sever. Bunu bir kere kabul edelim. Şimdi böyle gitarların, piyanonun önüne falan oturdum ama bugün bunlarla hiçbir alakamız olmayacak. Çok düşük bütçeli. Yani size bir telefon bir de bir montaj programı yeterli oluyor. Şimdi ben çok uzatmadan, sizi de bekletmeden videoya geçmek istiyorum. Videoyu beğenirseniz ne yapmanız gerektiğini zaten biliyorsunuz. Abone olarak ve yorum yaparak da bana destek olabilirsiniz. Hadi videoya geçelim. Evet, size ilk başta telefonda kullanmanız gereken programı söyleyeceğim. Voloco diye bir tane program var. Öncelikle onu bir yükleyin. Sponsorlu değil. Şimdi size resimli olarak anlatacağım. Burada zaten görüyorsunuz. Programı indirdikten sonra altta artı olan tuşa basın. Karşınıza kulaklık seçeneği çıkıyor. Kulaklık takarsanız, eğer kulaklıkla kayıt alırsanız kendi sesinizi duyuyorsunuz. Ama ben şu anda kulaklık tercih etmiyorum. O yüzden alttaki seçenek. Karşımıza kayıt ekranı geldi. Şimdi bir duralım. Şimdi ise bir tane şarkı seçmemiz gerekiyor. Videonun başından esinlendiğim için ben Berkcan Güven'in YENİDEN şarkısını seslendireceğim. Ve hani mümkün olduğunca içinde ototune içeren şarkılar seçerseniz sizin için daha güzel olacak. Yani sonuçta ototune'u basıyorsun, sanatçı oluyorsun. Şakaydı, özür dilerim. Buraya kadar her şey tamam. Uygulama tamam, şarkımız tamam ve son olarak tabii kendimizi moda sokmamız lazım. Evet. Bence şimdi oldu. Çok böyle bir rap yapacakmış gibi hava var üstünde ama rap yapmayacağım. O zaman birinci kural. Eski videoyu izleyenler hatırlar. Önceden cover'ını yapacağımız şarkının aynısının karaoke'sini buluyorduk. Yani sadece sözsüz halini buluyorduk. Şimdi ise yapacağımız şarkının sadece beatini bulmamız yeterli. Şu an laptop'tan şarkım açık. Sözleriyle her şeyiyle buradan bakabiliyorum. Ama sözlere gerek yok, ezbere biliyorum. Ve Voloco uygulamasından kayıt tuşuna basıyorum. Önce bir sesimizi kaydedelim. Şimdi öncelikle şarkının başındaki o A, A, E olan kısımları almam lazım. A, A, ya.
A, A, ya.
Tamam, oraları aldım. Şimdi ilk sözleri alıyorum. Nedir değişen, nedir delirten? Yoksa ben mi tek bir başıma hep bir problem? Geri gel.
Yeniden, yeniden ama yine de.
Nedir değişen, nedir delirten? Yoksa ben mi tek bir başıma hep bir problem? Geri gel, yeniden, yeniden ama yine de.
Burası da tamam. Şimdi nakarat kısmını alıyorum. Sağım solum yokuş ama yok. Yeniden, yeniden. Etraf soğuk, yolum yokuş boş geri.
Sağım solum yokuş ama yok. Yeniden, yeniden. Etraf soğuk, yolum yokuş boş. Geriler, geriler.
Tamam, daha fazla kulaklarınızı berbat etmek istemiyorum. Bunlar ototune'da düzelecek. Çok tiz, o yüzden çıkamıyorum oralara. Evet, bu şekilde her bir sözleri ayrı ayrı kaydediyoruz. Buraya kadar her şey okey. Şimdi gelin Voloco programında nasıl yapacağınızı size anlatayım.
Öncelikle anahtar kısmına giriyoruz. C minör yani do minörü seçiyoruz. Sonra efekt kısmından doğal akora basıyoruz. Son olarak da E Q yankıdan yankıyı uzun ve dara ayarlıyoruz. Kaydetmeye hazırsınız.
Evet, yine geldik edit programımıza. Edit programı olarak hala Camtasia Studio sekizi kullanıyorum. Şimdi siz parçaların sesleri teker teker zaten dinlediniz. Şimdi ise edit programında nasıl yapacağız onu göstereceğim. Evet, Camtasia Studio sekize girdik. Ve bakın burada e, yeniden bit versiyonu, sadece bit. Burada da e, direkt şarkının kendisi var. Alıyorum. Biti en aşağı atıyorum. En başa koyalım şöyle biti. Koyduk. Bakın ses olarak burada gözüküyor. Üstüne de şarkının aynısını koyuyoruz. Önce bakın tam oturmuyor. Bunları bir eşitleyeyim. Eşitlemeleri tamamladım. Size dinletemiyorum çünkü Berkcan Güven'den telif yemek istemiyorum. Bitmiş halini zaten en sonda dinleteceğim size. Ben diğer sesleri de yerleştiriyorum. Bakalım burada hangi sesimiz varmış.
Sağım solum yok.
Tamam, bu nakarat. Bunu sonra sona doğru atıyorum. Bakalım bu neymiş.
Nedir değişen, nedir?
Tamam, bu ilk baştaki kısım. Bana o A, A dediğim kısım lazım. Tamam, o kısmı buldum. Şimdi bunu başa yerleştiriyorum. Evet, şimdi dinliyoruz.
Ey, ey, ya.
Sesler tam oturmuş. Şimdi ilk sözleri yerleştiriyorum.
Nedir değişen, nedir delirten?
Tamam, bu da oldu. Şimdi vokal kısımlarını yerleştireceğim. Evet, yerleştirdim. Şimdi dinliyoruz.
Problem geri gel, geri gel, yeniden, yeniden.
Şimdi bunlar e, arkadan geldiği için bunların sesini ben biraz kısacağım. Evet, kıstım. Bir daha dinliyoruz.
Problem geri gel, geri gel, yeniden, yeniden.
Tamam, kasma oluyor. O sıkıntı değil. O kaydettikten sonra olmuyor. Şimdi son bölümü de koyup bitireceğim. Çünkü daha fazlasını uzatamam, telif yerim. Evet, dinliyoruz.
De sağım solum yokuş ama yok.
Tamam, bence bu da oldu. Şimdi son olarak da M P üç formatını şu an e, çeviremiyorum. M P dört olarak kaydedeceğim. Onun için bana bir fotoğraf lazım. Burada saçma bir fotoğraf, Alp'in fotoğrafını buldum. Şimdi yarınsa buna ufak bir klip çekeceğim ve bitmiş halini izleyeceksiniz. Günaydın arkadaşlar. Of, çok başım döndü lan. Bugün videomuzun ikinci günündeyiz. Neden videoyu iki güne sarkıttım diye soruyorsanız şu yüzden. Videoyu ben normalde montajladım. Fakat video çok kısa oldu. E tabi biliyorsunuz YouTuber'ların da on dakikayı geçmesi lazım değil mi? Ve ben de düşündüm taşındım bu videoyu uzatmak için ne yapabilirim diye. Sonuna outro koyacak halim yoktu. Ben de dedim neden bu yaptığım şarkıya ufak çaplı bir de klip çekmiyorum dedim. Bir de şöyle bir problem var. E, şarkıyı en başından başlatamıyorum. Melodisi yüzünden telif yiyebilmem için direkt sözler kısmından izleyeceksiniz. O yüzden ben sizi fazla tutmayayım. İyi seyirler.
Nedir değişen, nedir delirten? Yoksa ben mi tek bir başıma hep bir problem? Geri gel, yeniden, yeniden ama yine de sağım solum yokuş ama yok. Yeniden, yeniden. Etraf soğuk, yolum yokuş boş. Geriler, geriler. Ama yine de sağım solum yokuş ama yok. Yeniden, yeniden. Etraf soğuk, yolum yokuş boş. Geriler, geriler. Ama yine de, ama yine de.
Teşekkür ederim. İşte evde kendi çapınızda yapabileceğiniz parça bu kadar oluyor. Ya tabii ki de ekip... Ya bir susun be! Arkadaşlar sabahın beşi kargalar uçuyor havada. İşte tabii ki de sizin sisteminiz daha iyiyse, mikrofonunuz varsa, işte daha iyi bir montaj programınız varsa daha kaliteli şeyler yapabilirsiniz. Ben burada en basit imkanlarla olanları anlattım size. Şimdi şöyle bir şey oldu. Bu video tam çekildiği tarihte atılmadı. Teknik bir aksaklıktan dolayı Camtasia Studio sekiz programı hata verdi, bozuldu. Ben de silip Camtasia Studio dokuzu yükledim. Ve bu arada videoda sadece Berkcan Güven'in yeniden şarkısını duymuş olabilirsiniz ama benim kendi çapımda yaptığım iki şarkı daha var. İstiyorsanız ufak ufak size onları da dinleteyim.
Yok yok benim akbilim. Nasıl gideceğim eve Allah bilir. Minibüs dolmuş ya da Taksim'e ama hiçbirinde geçmiyor ki benim akbilim. Senin akbilin aylık gibi ama yerime de bassan olmaz değil mi? Olmaz, olmaz limit. Olmaz, olmaz limit. Akbilim boş. Akbilim akbilim o benim güzel içi boş akbilim. Akbilim boş. Akbilim akbilim o benim güzel içi boş akbilim.
Kalbimi vurmuş gidiyorsan, acı diliyorsan, ne de biliyorsan. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere, geriye dönersem yok olayım ben. Koştum firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara.
Evet, şarkılar bu şekilde. Sizin de yapmamı istediğiniz şarkılar varsa yorumlar kısmında bana belirtirseniz çok sevinirim. Çünkü video içeriği bulamıyorum. Hatta aklınıza içerik geliyorsa onları bile yazabilirsiniz yorumlara. Aynı zamanda like atıp abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. O zaman bir sonraki videoya kadar kendinize dikkat edin. Evde kalın.
Ama yine de sağım solum yokuş ama yok.
Esen kalın.
Yeniden, yeniden. Etraf soğuk, yolum yokuş boş. Geriler, geriler.